Evet, yola bakalım. Yol kötü. Bakalım kaç litre yakacağız. Görüyorsunuz yolumuz bu. Ortalayalım. Bakacağız. Ekranımız geldi. Klimamız buna gerek yok. Şunu açalım. Bunu açalım. Cam bu olmasın diye az biraz cam açalım. Hava zaten sıcak. Kaç? yedi derece. Üzerimizdeki kıyafet olur. İçimizden bir ona kadar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Sıkıntı yok. Hadi yola çıkalım. Rehberimizi indirelim. sekiz nokta bir'e geldik. Bakalım kaçta döneceğiz. Şimdi her zamanki vites boşta. Bu yola iniyoruz. Birazdan vites takacağım. Bakalım. Müsait. Rampadan çıkacağız. Vitese takalım arabamızı. Vitese taktık arabamızı. Beşinci viteste. Şimdi hemen en sağ şeritten devam. Tekrar yola gel çıktık. R yüz yolu. Gördüğünüz gibi trafik bu. Bu trafikte saatte altmışla sürüyorum. Anormal bir durum yok. Sadece seçtiğim vites beşinci vites. bin beş yüz bin altı yüz devir civarında çeviriyoruz. Vites beş gördüğünüz gibi. Hava bu. Cam açık. Klima kapalı. Hiçbir şey açık değil. Yolda bu. Motor buz gibi ısınmıyor. Hala ısınmadı. Tüketim de düşmedi. sekiz nokta bir. Hatta şu an motor soğuk olduğu için çok yakıyor. dokuz nokta iki gözüküyor anlık. Ayağımı gazdan çekeyim. Güzel. Motoru yolda ısıtmak güzeldi. Boşa boşa durduğu yerde yanmasın yakıt. Trafiğe mi geldik? Ben sakınmak için yan yola giriyorum. O trafiği açacağım mümkün olduğu kadar. Yine hiç beşinci vitesten hiç vites düşürmüyorum. Aynen devam. Hiç vites değiştirmiyorum. Şu en sağ şeride geçeyim. Bakın sinyalimizi verdik. Aynadan yolumuzu kontrol ettik. Bakalım önümüzdeki yol nasıl? Kısa durum değerlendirmesi yapalım. Yandan gitmeye devam edelim mi? Etmeyelim. Hadi edelim, hadi bakalım.
Yan yoldan devam ediyoruz. Hızımız altmış, bakın hiç hızımız düşmedi. Trafiğe de girmedik. Çünkü de önceden tedbirle çıktık yoldan. Devam. Kozyatağı, Kozyatağı'ndan yukarı doğru çıkıyoruz. Bakın Carrefour. Carrefour'sa hızım hala altmış. O ufak yerden geçtim. Yola girdim. Ana yola tekrar D yüze. Yola devam. Şimdi en sağ şeritten giderek trafiği alt etmeye çalışacağım. Şimdi burada biliyorsunuz yol kırmızı. Ama kendi tekniklerimle daha az yakıt tüketerek, aceleci olmayarak, daha az tüketerek bu yolu bitireceğiz. Hala sekiz nokta bir sabah, sabah trafiğinin tüketimi var. Yolun durumu böyle. Aa, yol açık. Güzel. Kırmızı gösteriyordu ama ama acelemiz yok. Ayak gazdan çekili. Tüketim sıfır sıfır şu an. Yola devam. Ama en sağ şeritten gitmek her zaman daha hızlı götürüyor burada. Tatlı tatlı sıcak hava geliyor buradan. Çünkü cam sayesinde, iç, iç, iç türbülans sayesinde fan kullanmadan sıcak hava üzerimize geliyor. Şu an bayağı bir ısındım. Yağmur yağsaydı kapatmak zorunda kalırdım. Arabanın içi soğumuyor yani arkadaşlar. Ne zaman yakıt düşecek? Şu motor sıcaklığının artmasını bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi hiçbir viteste oynamıyorum. Sollama yapabilir miyim? Gerek var mı? Hadi sollama yapalım. Sinyalimizi verelim. Aynamızı kontrol edelim. Araba yok. Devam. En sağ şeritten gidiyorum ama sağ şeritte biraz kalabalık var. Devam. Vites manuel beş vites. Otomatik değil. Yani nasıl çekiyor diye sorabilirsiniz. Vites değiştirmeyi fazla yapmıyorum. İleriden kestim yaptığım için önceden vitesi karar verebiliyorum çok önceden. Ayağımı gazdan çektim. Bir de ben şimdi biraz vites değiştirmem gerekecek. Sonra görüşürüz. Şimdi trafik var. Ben yavaş yavaş gidiyorum. Öndeki mesafeyi takip mesafesinden daha fazla uzatıyorum ve fren basmadan yavaşlıyorum. Böylece bakın öndeki uzamaya başladı. Ben de hafif gaza basıyorum. Hafif gaza basıyorum. Böyle böyle gereksiz yere vites değiştirmiyorsun. Gereksiz yere fren basmıyorsun. Biraz gaza basayım. Bunlar ne yapıyorlar? Demek ki araya arabada adam da alabiliyormuşuz. Vites yükseltelim. Dörtte şu an araba. Şu an dördüncü vitesteyiz. Bakın öndeki trafik durdu. Ben yavaşlıyorum. Sadece yavaşlıyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Ben oraya gelene kadar onlar tekrar hareket etmeye başlıyor. Tamam, hemen vitesi düşürelim. üçe yapalım.
Üçüncü vitesteyiz. Onlar tekrar hızlarını aldılar, gidiyorlar. Ben hiç durmuyorum gördüğünüz gibi. Ama tüketim de düşmüyor. Daha yeni yeni motor ısındı. Tekrar dörde takıyorum. Maksat mümkün olduğu kadar beşinci vitese takmak ama tabii şu anki hızlarla beşinci vitese takamam. Tekrar mesafe açılması için ayağımı gazdan çektim. Motor devrini kontrol ediyorum. Vites düşürmem gerekiyor. Hemen vites düşürelim. Üçüncü vitesteyiz. Öndeki araba tekrar uzamaya başlayamaz. Çünkü ön tamamen durduğunu görebiliyorum. Şu an iyice gazı kesti. Gazı kestim. Vitesi düşürüyorum. İkinci vites. Üçüncü vitese geçmeyi başardık. Şu anki minimum hız, minimum devir bandında elli kilometre beşinci viteste gidiyoruz ve rampa tırmanıyoruz. Evet, rampa tırmanıyoruz. Burası rampa, bilmeyenler bilir. Bilenler bilir yani, burası rampa. Bakın Şile tabelasını görüyorsunuz. Şu an beşinci viteste altmışta tırmanıyorum. Ayağımı gazdan çektim. Öndeki Opel Astra mı, Insignia mı? Onunla olan mesafemi uzatmaya çalışıyorum ki ayağımı gazdan çektiğimde o tekrar hızını arttırana kadarki olan mesafede gaz kullanmadan, fren kullanmadan devam etmek. Bakın araba şu an bin üç yüz devir, saatte elli beş kilometre hızla ilerliyor. Yakıt tüketimi düşmez çünkü rampa çıkıyorum. Gaza da dibine kadar basmıyorum. Bakın burada önemli bir nokta var. Ben gaza dibine kadar basmıyorum. yüzde otuz falan basıyorum ama araba çıkıyor gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar rampayı in çıktık, iniyoruz. Öndeki arabalar fren yapıyor. Ben de ayağımı gazdan tamamen çektim. Vitesi boşaltıyorum. Hop. Şimdi Şile istikamete dönmem lazım. Sinyalimi veriyorum. Vitesim boşta. Burası rampa iniş çünkü. Şimdi tekrar bir uç yapalım. Dikiz aynamı kontrol ediyorum. Mitsubishi var bir tane. Onu bir gaza basıp şey yapalım. Şuradan çıkalım, sonra tekrar kayda alacağım. Şimdi buradan çıkacağız. Saatte elli kilometre hız limiti var. Araba üçüncü viteste şu an. Gördüğünüz gibi. Bakın üçüncü viteste. Bende yalan yok. Aha sekiz nokta bir. Şimdi yakıt tüketiminin düşeceği yere geldik. Önce bir şuraya bir geçelim. Hop. İkinci vites. Birinci vites. Kalkışı devam. Sonra tekrar direksiyonumuzu düzeltelim. Bakın ses geliyor ve ikinci vites. Ve üçüncü vites. Bakın üçüncü viteste gittiğim hız ve devire bakın.
Korkmayın. Arabanın sesinde bir anormallik yok. Yüke binen motor sesi duyuyorsunuz sadece. Evet. Şimdi yola katılalım. Hızımızı biraz arttıracağım. Ve yola katılacağım. Yola katılım gerçekleştirdik. Şimdi verdiklerimizi alma zamanı. Rampa ineceğiz paso. Çıktığımız rampaları ineceğiz. En sağ şeritten devam ediyoruz. Hızımızı altmışa getirdik. Gördüğünüz gibi makas atan biri var. Aslında vitesi boşaltmak isterdim ama atmak istemiyorum. Boş ver. Hızımız düşük olsun. Mesafeyi açalım. Gene burada bir trafik karma kaşı, keşmekeşi var. Trafik keşmekeşi. Ortaya mı geçsek, ne yapsak bilmiyorum. Hızımız bu. sekiz nokta bir. Hop. Frene basma zamanı. Moto fren yapıyor şu an araba zaten. Hop fren. Bir daha şerit değiştirelim. sekiz nokta bir. Birazdan sekize düşer. Çünkü sıfır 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 yakıt kesiyor araba rampa indiği için. Vitesimiz de beşte. Bakın hızımız bu. Şu an bedava gidiyoruz. Gaza basmaya az kaldı. Burada da gene bir sıkışık trafik var. Genel tüketimiz kaç oldu? Evet, şu an sekizin altına düştük. Sabahın keşmekeşini, tırmanışını, şu anın tırmanışını yavaş yavaş egale ediyoruz. Yola girdik. Bakın. Biliyoruz ki bu yol trafik var. O yüzden yan yola girdik. Şuradaki ışıklardan sonra beşinci vitesteyiz. Işıklardan sonra ben de ana yola tekrar girip buluşacağım ana yolla. Bakın ana yol tabelası. Vites düşürelim. üç iki. Evet, yeşil yan taraf şansımıza. üç. Gaza basalım. Evet. Trafiği atlattık bayağı gördüğünüz gibi. Yan yoldan. İnişimizi yapalım gaza basmadan. Hop. Tekrar kalabalığa karışalım. Evet, gene trafik gördüğünüz gibi başladı. Bu navigasyonda da görmüştük daha önceden. Mesafeyi gene açtım. Bu sefer üçüncü viteste ilerliyorum. Çünkü birazdan tekrar buradaki trafik daha sıkışık. Neyse, araya girdi biri. Gaz ayağımı çekiyorum. Üçüncü vitesi hiç sevmiyorum. Daha dörtte falan gitmek istiyorum ama buranın içinde, buranın da hakkı dört yani. Üç yani. Yapacak bir şey yok.
Evet. Trafikteyiz yine. Üçüncü vites devam. Ayağımı gazdan çekiyorum. Araba rolantisiyle gidiyor. İşte bakın bin devir rolantisiyle gidiyor. Üçüncü vites. Ama inanmazsanız bakın. Klasik hipermilci taktikleri. Trafiği ta ileriden buradan görebiliyorum bakın ne kadar trafik olduğunu. Onlar üç araba ilerisini görüyorum. üç ileri, üç araba ilerideki araba fren basınca ışığı yanıyor zaten, anlaşılıyor. Ben de ona göre şey yapıyorum. Vites değiştirelim hadi. dört. Dördüncü vites bakın. Hala sekiz litre. Yapacak bir şey yok. Sabah çok kötü. Tabii bu kaç kilometrenin ortalaması biliyor musunuz? Neyse işte iki yüz kilometre falan olması lazım. beş. Şu an beşinci vitesteyiz arkadaşlar. Bakın. Şimdi orayı da dönersek kestirmeyi de güzel bir şekilde hiçbir sıkıntı olmadan beşinci viteste dönelim. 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 Kimseden alacağımız yok. Önü boşaltın. Ayağımı gazdan çekiyorum. Gaz oyunları. Game of the Turtle mı diyeyim ben bunu artık. Hoppa. Böyle. Evet. yetmişe kadar çıkabildik. Bakın. Buranın trafiği burada bitiyor. Bundan sonra eve kadar durum bu. Şerit değiştireceğim ama uygun bir ortam bulamıyorum. Şimdi geçebiliriz. Bir tane Duster var. O da yol verdi bize. Neyse beni geçecek zannettim, geçmedi. Çünkü önünde trafik var. Gidiyoruz bakalım. Yine mesafe, takip mesafesi çok önemli. İleriden kestirmek için. Gidiyoruz bakalım. Tüketim sekiz litre. Birazdan düşer yedi dokuz tekrar. Tüketimi resetleseydim altı buçuk falan çıkardı. Yola başlarken tüketimi resetleseydim altı buçuk çıkardı kesin. Ama genel ortalama kasıyorum şu an. Depodan depoya. Pompadan pompaya.
Aa, yedi dokuz olduk. Güzel. Dün de yedi dokuza varmıştık. Şunun lastiklere bak Allah aşkına ya. Tamam, yol burada bitiyor zaten. Montajda görüşürüz. Tüketim yedi nokta dokuz olarak kaldı. Neden yedi nokta dokuz olarak kaldı? Nedense yüksek başladı. Öncelikle bu bir genel ortalama. iki yüz on dokuz bin, iki yüz on dokuz kilometrenin ortalaması. Çok fazla İMES trafiğine girdim. Çok fazla Ataşehir trafiğine geldim. Ben bu yedi nokta dokuza, e, dokuz buçuk onlardan aş-, düştüm yani. O kadar deli trafiğe girdim ki bir ara on üç litre bile gördüğüm oldu. Trafikten dolayı yüksek oldu ve biz bunu düşürmeye çalışıyoruz. yedi nokta dokuz güzel. Zaten genel ortalamam yedi nokta dört. yedi nokta dokuza kadar düşürebildiysem yedi nokta dört olan ortalamam on yedi bin kilometre ortalaması. Her şey normal. Yani bayağı bir çaba göstermiş oluyorum. Bu yüksek yakıt tüketimi yaptığım genel trafike istinaden başarıyla düşürmeyi baş-, düşürebildik yani. İki kelimeyi bir araya getirebilsem bu dişimi kıracağım zaten. Görüşürüz.